Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi çarpım tablosuyla karşınızdayız. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve videolarımıza yorum bırakmayı unutmayınız. Böylesi yararlı videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımızı paylaşmayı, videolarımızı paylaşmayı da unutmayınız. Şimdi çarpım tablosuyla karşınızdayız. Benim iki tane kızım var. Birisi anaokuluna gidiyor, birisi de ikinci sınıfa gidiyor. İkinci sınıfa giden kızım çarpım tablosunu öğrenmeye başladı. Hatta ikinci sınıfın son dönemlerindeyiz. Mayıs ayını bitirmek üzereyiz. Üçüncü sınıf olmak üzereler. Çarpım tablosunu öğrenirken 1'den 5'e kadar olan kısmı öğrenen bir öğrenci geriye kalan kısmında 6, 7, 8, 9 ve 10'ları çarparken öğrenmesi gereken 10 adım var. 10 çarpan var. O 10 çarpanı da öğrendiğinde otomatik olarak burayı da öğrenmiş oluyor. Şu bölümü de öğrenmiş oluyor bakın. Nasıl mı? 1'den 5'e kadar olan çarpanlar içerisinde baktığımız zaman böyle çarpanlar var. 1 kere 1, 1, 2 kere 1, 2 gibi. Bunların her birisi buralarda da mevcut. Gördüğünüz gibi bakın. Mesela 1 çarpı 7 eşittir 7. 7 çarpı 1 eşittir 7 şeklinde. 1 çarpı 9 eşittir 9. 9 çarpı 1 eşittir 9 gibi. Yine aynı şekilde 1 çarpı 10 eşittir 10. 10 çarpı 1 eşittir 10 gibi. Yani bunlar sadece çarpanların yerleri değiştiği zaman biliyorsunuz sonuç değişmiyordu. Dolayısıyla 5'e kadar olan, şurada 5'e kadar olan bölüm yukarı bölümde var zaten. Aşağıda da onarlı çarpanları yapmak onarlı saymada olduğu için genelde öğrenciler bunda da zorlanmıyorlar. Dolayısıyla şu bölümde 6, 7, 8 ve 9'da 5'e kadar olan yerleri öğrenmiş kabul ediyoruz. Aynı zamanda onlu çarpanları da öğrenmiş kabul ediyoruz. Geriye kalan kısmı şöyle gördüğünüz gibi 6 kere 6 36 ile 6 kere 9 54 olan kısmı işaretliyoruz. Yine aynı şekilde 6 kere 7 42 ile 7 kere 9 63 bölümüne kadar yine işaretliyoruz. 6 kere 8 kere 6 48 ile 8 kere 9 72'yi işaretliyoruz. O arada kalan bölümü. Yine Bu bölümde de 9 kere 9 81 ile 9 kere 6 54 aralığını işaretlediğimizde bu bölümde toplam 4 tane 4'erden 1, 2, 3, 4'ten 1, 2, 3, 4 olduğu için 4 kere 4 16 sayı çarpanları kalıyor geriye. Bu bölümde de yine benzerlik gösterenler mevcut. 6 kere 7 42, yine aynı 7'li çarpanları da mevcut. 7 kere 6 42. Bunlardan birini işaretliyoruz. 6 kere 6 36 bir tane olduğu için onu öğrenmemiz gerekiyor. Yine 6 kere 8 48. Yine 8 kere 6 48 de mevcut olduğu için bunu da işaretliyoruz. Buna benzer toplam 10 tane çarpan var. Gördüğünüz gibi 6 kere 6 36'yı, 6 kere 7 42'yi, 6 kere 8 48'i, 6 kere 9 54'ü, ondan sonra 7 kere 7 49'u, 7 kere 8 56'yı, 7 kere 9 63'ü ve 8 kere 8 64'ü, 8 kere 9 72'yi, 9 kere 9 81'i öğrendiğinde yani toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 çarpanı öğrendiğinde otomatik olarak ikinci bölümdeki 6'lı, 7'li, 8'li, 9'lu çarpanları da tamamlamış oluyor bir öğrencimiz. Umarım videomuz sizin için faydalı olmuştur. Bu çarpım tablosunda www.okulokul.com web sitesinin çarpan tablosunu kullandık. Kendilerine teşekkür ediyoruz, bize böyle kolaylıklar sağladıkları için. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğeni bırakmayı ve bundan sonraki videolarımızı takip etmek için bildirim butonunu açmayı unutmayınız. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle herkese selamlar, sevgiler diliyoruz. Görüşmek üzere.